Ben daha evlenmedim ki. Bekarım. Hadi gel çapkınlığa gidelim.
Ya gideceğiz oğlum, gel şunun yüzünü bir yıkayalım. Bir saat. Söz mü?
Vallahi söz.
E ben odama çıkayım o zaman.
Tamam. 1,5.
Ferit.
Efendim sebebi ziyaretimiz malum.
Hem tek yol var. Onun da takıldığım üç beş kız biliyor.
Ya da 300-500 mü desek Ferit?
Bana verici cezayı söyleyecektir. Yurt dışına falan yollar herhalde.
Hiç beğenmedim ya.
Aa, olur mu? En güzel modellerimizdendir.
E siz alırsınız o zaman.
Al şu parayı. Çok oldu bu.
Bak ben Pelin'le oturup evlilik konulu film bile izlemiyorum.